Maç daha yeni başladı. Ve maç 90 dakika sevgili arkadaşlarım. Öyle 1-2 dakikada bitecek bir maç değil. İki ayrı kutubun olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir kutup Cumhur İttifakı'nı temsil eden, bir diğer taraf ise Millet İttifakı'nı temsil eden iki ayrı kutuptan oluşuyor. Ancak Türkiye halkları bu her iki kutuba da ne mahkumdur ne de mecburdur. Acaba hangi tarafı destekleyecek, kime oy verecek Kürtler dedikleri bir zamanda çıktık dedik ki Emek ve Özgürlük İttifakı kendi adayıyla varım, buradayım, burada olmaya devam edeceğim demiştir sevgili arkadaşlarım. Halkların Demokratik Partisi Şamaroğlanı değildir. Ve hiçbir masanın yandaşı da değildir, olmayacaktır da. Biz ittifaklarımızla, bileşenlerimizle, kendi öz gücümüzle, halkımızın desteğiyle ve halkımızın talebiyle kendi adayımızı çıkaracağız ve kendi adayımızın ikinci tura kalması için de büyük bir seferberlikle çalışacağız. Bunu buradan bir kez daha ilan ediyorum sevgili arkadaşlarım.
15 Ocak Pazar günü Kartal Meydanı'nda Emek ve Özgürlük İttifakı'nın mitingi herhangi bir miting değildir. Biz İstanbul'da aynı zamanda bütün demokrasi güçleri olarak seçim sürecine giderken yoksulluğa, savaşa, baskılara, sömürüye hayır diyen bütün toplumsal kesimleri bu süreçte gerçek gücün kendilerinde olduğunu gösterir bir miting yapmayı planlıyoruz. 15 Ocak Pazar günü Kartal Meydanı siyasi tartışmaların, bütün tartışmaların halkı nesne, kendini aktör ve özne görenlere aynı zamanda bir cevap olacak şekilde ben buradayım, halkım ve bir değişime ancak ben karar veririm, aktör de ben olurum diyenlerin mitingi olacak. Gitmesek de olur diye düşünen olabilir. Hayır. Gitmesem olmaz diyen bir döneme girdik. Bütün yurttaşlarımızı gücümüze güç katmaya, birlikte değiştirmenin gücünü herkese göstermeye Kartal Meydanı'na davet ediyor. Buyurun gelin.
15 Ocak'ta düzenlenecek olan miting HDP ve 3. Yolun mitingi. Tüm halkımızı bu mitinge DGD platformu adına davet ediyoruz.
Bizim orada olmamız gerekiyor. Nasıl ki hepimiz burada birlikteydik, orada da birlikte olmamız gerekiyor. Demokrasi için insan hakları, eşitlik, özgürlük ve Kürtlerin ulusal demokratik haklarının demokratik yollarla elde edilmesi için orada olmamız gerekiyor.
Emek ve Özgürlük İttifakı'nın Kartal'daki mitingini tüm halkları davet ediyorum. Özellikle kadınları davet ediyorum. Çünkü savaş ekonomisi ülkemizi gerçekten çöküntüye götürdü. Artık barışın inşası, emeğin özgürlüğü, kadınların özgürlüğü ve ülkemizin özgürlüğü için Emek ve Özgürlük İttifakı etrafında kenetlenmemiz gerekiyor. Ve tüm özgürlük arayışçılarını ve kadınları, emekçileri, Alevileri, Kürtleri Kartal Meydanı'na 15 Ocak'ta orada olmaya davet ediyorum.
Ve biz Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bu hafta sonu 15 Ocak tarihinde Kartal Meydanı'nda büyük bir miting gerçekleştireceğiz. Bu miting bir kez daha Türkiye halklarının ortak mücadelesinin ve birliğinin, beraberliğinin bir göstergesi olacak. O yüzden hepinizi bu mitingde bizimle birlikte olmaya, bizimle birlikte görüntü vermeye, sesimize ses olmaya, gücümüze güç katmaya bir kez daha davet etmek istiyorum.